Beyler herkese hayırlı geceler. Tofaş'ı sattım. Yeni bir araç alacağız. Bir tane aldık. Nasip olursa bir Tofaş arıyorum.
Bana bunu gönlüne ömürlük diye koyma be adam. Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün geceden be adam. Ona bunu gönlüne ömürlük diye koyma be adam. Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün geceden be adam. Ona bunu gönlüne.
Giresun aleykümselam. Tolgacığım, Ordu'ya geliyorum. Trabzon. BMW aldım, Allah razı olsun.
Böyle savunmasız.
Selahattin abi. Malatya'ya selamlar. Emre Özkan Antalya'da. Nasip olursa yarın saracak. Sakarya aleykümselam. Kütahya aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim. Zor dinç. Niye Tofaş satınca ağlamam mı gerekiyordu kral? Uğur aleykümselam. Volkan ağzım yüzüm kurudu oğlum, ne durma ya. Geldim. Çıktın mı Volkan? Ya niye çıkıyorsun ya? Ağzım yüzüm kurudu diyorum sana ya.
İki deli bir araya gelmemeliydik. Sevmemeliydik. İyi kötü atıyordu, vücuda yetiyordu. Kalp işi biliyordu, dinlemeliydik. İki deli bir araya gelmemeliydik. Belki de bu kadar.
Gel gel. Allah ağzım yüzüm kurudu ya. He gül gül dur madem. Duracağım tabi oğlum, ağzım yüzüm kurudu lan. Kaç saattir durmuyorum ya. Hani bekliyordun hain. Seni hain ilan ediyorum. Ama bir şey fark ettim. Seni gördüğümde çalan müziğe bak.
El alemin durumu bizden de beter diye diye kendini uyut.
Boşaltacağım, Opet'e dur.
Desem darılır mısın?
Seni gördüğümde bu parça çalıyordu. Ayarlamadım bak.
İyi kötü atıyordu. Yetiyordu, kalp işi biliyordu, dinlemeli.
Volki Opet'e gir. Burada var ya anasının.
Köy girişimi, petrol girişimi anlamış değilim. İnşallah geçmezsin Volki. He. Ya sen çok hainleşmeye başladın ha. Volkim jant yaptı arabaya ya. Lan deveci. Aynasız gel. <coughs> Hayırlı bayramlar. Yeni jantımız hayırlı olsun. Çekici ne zaman geliyor? İyi bayramlar. Çekicinin kromları ne zaman geliyor birader?
Bayramda.
<coughs> Geçme mi takacağız?
Kıpırdakacağız.
Ha.
Ne alacak? Ben aldım sana bir şeyler.
Ne aldın? Yola gidiyoruz.
Bir de ben alayım ya.
Hadi al bir tane sana. İçen var mı? Deveci. Çek develeri diyor. Adam haklı abi. Selamünaleyküm.
Hayırlı işler dayı. Sağ olun.
Abi maskesiz alma bunu. Korona moron olur abi. Başımıza bela. Aynen aynen.
Aynen aynen.
Patron geldi burada aynı aynı mı diyor soruyordun dayıcım ya. Vallahi çekirdek yiyeceğim bu sefer.
Hep şu çakmağımdan olsun.
Alayım. Nasıl çakmak olur?
Hep hayalimdi küçükken. Dur oğlum ya.
Hangisi? Hangisi hayali? Tamam aldım hadi. Tamam bir şey istiyor musun başka?
Ne?
Bir şey istiyor musun?
Jelibon da var.
Ne alacaksın?
Jelibon.
Bela ya. Bir tane su istiyorum abi çok acil.
Beyler ne yapıyorsunuz ya? Volkan dışarı. Aa, Batuhan dışarıya.
Su aldım ben. Sana aldım.
İçmeyeceğiz mi?
İyi tamam.
Dur ben de var. Ödedin mi?
Vermiyorsun beni.
52 yapıyor hepsi.
Tamam abi sen aldın.
Abi.
Verdi verdi. Patron dedin ya.
Aldım aldım. İki tane aldım.
Hesaplar deveciden.
Poşet varsa bir de poşetleri versen bize ya.
Şöyle 55.
Poşetleri ver.
Ne anladık bu işten?
Neyden ne anladın ya?
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Şuna bir bak ya. Abi selam veriyorum. Ya canımın içi Samet. Böyle boş muhabbet yapma burada abicim ya. Selam verdik almıyorsun. Allah'ın selamını niye almayalım? Alışveriş yapıyoruz. Volkan'a burada bir şeyler kilitliyoruz ya. Lupo aldın mı lan? Lupo.
Oğlum bu ne lan?
Ben onunla doyuyorum kardeş. Emanetlerimi ver arabadan. Deveci parlıyoruz. Vallahi yaptı. Bankör kardeşim. Yeni jant aldı ya. Paraya kıydı, jant aldı. Ya şu kuvvetli ellerinle çayda
Trabzon'a kadar bir şey yemek yok bak.
nereye kadar?
Trabzon'a.
Şş, geleceğimden parlak jantların ha.
Bunları yarın temizliğe yarın.
Sıfır mı bunlar?
Sıfır.
Bundan sonra sende de göreceğim. Köpük. <laughs> Köpük artı sünger. Biraz yük ağırlı oldu. Götü çok geziyor arabanın ya.
Ne baksana.
Sende bir şey yok.
Hadi neyi bekliyoruz hadi ya.
Şunları sık şunları. Tek kardeşim. Bak bakayım gevşemiş mi?
Böyle mi geçiyor abi?
Seni bekletmeyeyim de üşendim.
Yapamadım. <laughs>
Tamam mı? Sür.
Hayır.
Sür Allah'ın dediği olur. Nereden?
Yayladan.
Hava çok güzel lan. Bir yumurta kırmayalım mı?
Şimdi kardeşim, yani Actros'un suçunu Volkan çekemez ki. Yani Trabzon'a kadar üzeceğim. <laughs> Ya ne komik ya. Ya kardeşim bir aynanız vardı, o da yok artık ya. Bakalım seneye ne çıkartacaklar. Seni de farsız çıkartacak, gör bak. Aynen Volki de Trabzon'a geliyor. Işığı açmak istemiyorum, gözüm oluyor kral. Sağ ol canım içi, Allah razı olsun. Sür lan deveci. Mercedes aynayı koymayı unutmuş. Volki'nin arabayı nasip olursa bayramdan sonraki ilk hafta bitiriyoruz. Şu an malzemeler hazırlanıyor. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Acayip rüzgar var.
Yok çözümü.
Volki'nin aksesuarları bayramda gelecek. Yani bayrama kadar ön jantlar gelecek. Nasip olursa bayramdan sonra ilk hafta bitiririz arabayı. Sağ olasın Emre Özkan'ım. Özerim burada mısın Özerim? Gel tek kardeşim gel. Mercedes'e değil. Sana saygısızlık yapmam gel. Gel geç aslan kardeşim. Gel Volkim gel. Sana yapmam. Sana yapmam aslan kardeşim.
Senin yerin ayrı. Gel tek kardeşim. Senin hatırın var. <laughs> Gel. Gel, senin hatırın var, gel. Gel tek kardeşim. Senin bir suçun yok. Gel gecemize ışık saç. Aynasız kardeşim benim. Kardeşimi yetim bıraktılar, yetim.
Eskimendi, eskidi resimler geçer dedim, direndim aşka bir türlü geçmedi.
Kardeşimi yetim bıraktılar. 90'ı geçemiyor.
Benim zorun derdim çok. Uğrunu bulamadım ah bunun, yok çözümü kaçınılmaz.
Volki nereye gidiyorsun Volki? Lan nereye gidiyordun? Sana bir daha Volki, sana bir daha selektör yapmayacağım. Buyur Özel Baba. Volkan'ın arabası 90'da kesiyor. Dönüşte açtıracak. Buyur Özel Baba. O nasıl şerit değiştirmekti lan? Selahattin abi, Volkan'ımın bir şerefi var. Volkan'ım beni deler geçer. Ama Aktros'a bir şey diyemem abi. Volki'min bu hayatta benim kalbimde bir yeri var abi. Onun şerefi yeter.
Onun yok.